Yolumuzu aydınlatan, hayatımıza ışık tutan ve mukaddes davayı öncekilerden devralıp bize ulaştıranları, önden gidenleri anıyoruz. iki bin yirmi bir yılı önden gidenleri anma programlarımız online platformlarda gerçekleşecektir. yirmi yedi Şubat Viyana, yirmi sekiz Şubat Ruh A, Kemal Ergün, yirmi yedi Şubat Belçika, yirmi sekiz Şubat Paris, Celil Yalınkılıç, yirmi sekiz Şubat Württemberg, Murat İleri, yirmi sekiz Şubat Bremen, Doktor Abdülhalim İnan, yirmi sekiz Şubat Hessen, Muhammed Turhan, yirmi altı Şubat Alberg, yirmi yedi Şubat Amerika Birleşik Devletleri, yirmi sekiz Şubat Kuzey Hollanda, Mustafa Mullaoğlu, yirmi sekiz Şubat Norveç, Ramazan Uçar, yirmi sekiz Şubat Güney Bavyera, Ünal Ünalan, yirmi yedi Şubat Düsseldorf, Hulusi Ünye, yirmi sekiz Şubat Doğu Fransa, Mehmet Ateş, yirmi sekiz Şubat Hamburg, Doktor Hakan Aydın, yirmi sekiz Şubat Schwaben, Adem Kaya, on dört Şubat Güneybatı Fransa, yirmi yedi Şubat Japonya, Bilal Kaçmaz, on dört Şubat Kuzey Ruhr, Tayyip Sayan, yirmi yedi Şubat Rhein-Neckar, Abdülhalim Öner, yirmi sekiz Şubat Berlin, Profesör Doktor Saffet Köse, yirmi sekiz Şubat Linz, Doktor Abdullah Akın, yirmi yedi Şubat Kanada, yirmi sekiz Şubat Danimarka, Abdülkadir Demir, yirmi Şubat Avustralya, yirmi yedi Şubat Balkanlar, yirmi sekiz Şubat Güney Hollanda, Geylani Akan, yirmi sekiz Şubat Hannover, Mehmet Dal, yirmi sekiz Şubat Lyon, Ali Börek, yirmi sekiz Şubat Köln, Abdurrahim Güçlü, yirmi yedi Şubat İsveç, Abdülvasi Seydaoğlu, yirmi yedi Şubat İtalya, Cabir Yıldız, yirmi yedi Şubat İngiltere, Mustafa Özcan Güneşdoğdu, yirmi yedi Şubat Kuzey Bavyera, Fatih Aksay, yirmi yedi Şubat İsviçre, Muhammed Mustafa Yüksel, yirmi sekiz Şubat Güney Fransa, Habib Yazıcı, yirmi sekiz Şubat Freiburg Donau, Murat Gül, yirmi sekiz Şubat Alpes, Furkan Kahraman. Önden gidenleri anma programlarımıza sizleri bekliyoruz. İslam Toplumu Milli Görüş, Hizmette Öncü Kuruluş.